Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoşgeldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Ben şöyle ön yüzden bir sıra düz ördüm. Arka yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Burada şu anda on altı ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şimdi arka yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Arttırdım. Bir ilmek ters. Arttırıyorum. Bir ilmek ters. Birinci sıra arka yüzde yapacağımız işlem bu. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Yapımı oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Bir ilmek arttırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu arada hemen şunu da belirteyim. Modelimiz esniyor arkadaşlar. Yani yanlara doğru genişleyen bir model. Her ne yapacaksanız ilmek sayınız, sayınızı da ona göre çıkarmanız gerekiyor. Arttırdım. Bir ilmek ters. Artırmamı yaptım. Bir ilmek ters. Arttırdım. Bir ilmek ters örüp kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet, şimdi ikinci sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada arada dolamış olduğumuz ilmeklerimizin boylarını açacağız. Bırakacağız daha doğrusu ve bu ilmeklerimiz uzayacak. Bakın şu şekilde arada doladığım ilmekleri bıraktım ve ilmeklerimin boylarını uzattım. Daha sonra bu iki ilmeği şöyle birbiri içinden geçirip şöyle çapraz bir görüntü elde ettikten sonra ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Tekrar bakın arada bırak e, dolamış olduğum ilmeğimi bırakıyorum ve ilmeklerimin boylarını uzatıyorum. Daha sonra bu iki ilmeği şöyle birbiri içinden geçirip çapraz bir görüntü elde ettikten sonra ilmekleri tek tek düz örüyorum.
Bakın şöyle iki ilmeğimi bıraktım, boylarını uzattım ve ilmekleri birbir içinden geçirip daha sonra tek tek düz örüyorum. Son iki ilmeğim, boylarını uzattım. İki ilmeğimi şöyle birbiri içinden geçirip çapraz bir görüntü elde ettikten sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Ve kenar ilmeği. Şimdi normalde modeli bir kez kurduk ama şu anda modelimiz anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Yine arka yüzden kuruyorduk modeli. Kenar ilmeğinden sonra artırma yapıp bir ilmek ters örüyorum. Artırdım, bir ilmek ters. Artırmamı yaptım, bir ilmek ters. Dediğim gibi modelimiz çok kolay, iki sıradan oluşuyor. Çok da hızlı ilerliyor. Arttırdım son kez bir ilmek ters örüp kenar ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada yine ilmeklerimizin boylarını açacağız. Şöyle arada dolamış olduğum ilmeklerimi bırakıyorum ve ilmeklerin boylarını açtıktan sonra iki ilmeğimi bir bir içinden geçirip daha sonra tekrar sol şişime takıyorum ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Tekrar ilmeklerimin boylarını uzattım. İki ilmeğimi şöyle birbir içinden geçirip çapraz bir görüntü elde ettikten sonra tek tek düz örüyorum.
Bakın model ortaya çıktı zaten. Devam ediyorum. İki ilmeğimin boylarını uzattıktan sonra ilmeklerimi bir bir içinden geçirip çapraz bir görüntü elde ettim ve ilmekleri tek tek düz örüyorum. Son iki ilmeğim. Şöyle ilmeklerimin boylarını uzattım. İki ilmeğimi şöyle çapraz olacak şekilde bir bir içinden geçirdim. Daha sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Ve kenar ilmeği. Evet. Bakın şöyle göstereyim size. Modeli iki kez kurduk. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak aynı şekilde başladım bu modeli. Hafif toparlanma yapıyor model. Yani modelin alt kısmına dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. Ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben önden bir sıra düz ördükten sonra arka yüzden modeli kurmaya başladım. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal örebilirsiniz. Yine koton iplerle yazlık bluzlarınızda değerlendirebilirsiniz. Yazlık yeleklerinizde, çocuk örgülerinde, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.